Bu bir yerde sonuçlanır. Bir yerde bir bakarsınız, medya işte bağırıp çağırıyorken, sivil toplum kuruluşları başkaları ya ne oluyor, bizim hakkımız, ulusal işte çıkarımız bu diyorken tüm ülkelerde ilgili Avrupa Birliği, Türkiye ve diğer Akdeniz ülkelerinde bir bakarsınız siyasetçiler anlaşmış. Onlar çoktan e, bir uzlaşı havası estiriyorlar. Hatta e, içerik olarak da çok da zayıf belki de aşamalı da bir süreç söz konusu ama o işte çok iyi deyip kendi kamuoylarına ya bu iyi bir e, e, zaferdir hatta diye anlatmaya çalışıyorlar. Bütün bunlar e, olası önümüzdeki e, dönemde. Ama asıl konu şu, e, bu, bugünden o güne geliyorken Avrupa Birliği'nin gerçekten somut olarak e, simgesel olmanın ötesinde Türk ekonomisine zarar verecek Türkiye'nin dünyadaki küresel rekabet gücüne e, zarar verecek e, yaptırımları olacak mı? Bu yaptırımlar amaçlarına hizmet edecekler mi? Avrupa Birliği açısından e, mecburen mi olacaklar yoksa gerçekten oturmuş bir stratejinin parçası mı olacaklar? Bu konuyu bugün Avrupa Birliği ülkeleri de kendi aralarında henüz tam olarak e, belli bir e, sonuca ulaştırabilmiş e, değiller. Diğer bir konu bütün bunların sonucunda e, çözüm aslında çözüm geçmişten beri yapılan hataların bir daha yapılmaması. Yani Avrupa Birliği ne zaman Türkiye'yi daha iyi içine almıştır, bir süreçte tutmuştur, tam üyelik çok uzun sürelere yayılacak olsa da ve farklılaştırılmış entegrasyon içindeki çok çemberli bir yapıya olacak olsa da belki ama bugünden o güne yine Avrupa Birliği Türkiye'yi kendi içine tuttuğu zaman Türkiye'de de birçok alanda politikalar, demokrasiden ekonomiye, sosyal kalkınma konularına Avrupa Birliği ile daha uyum içinde ilerlemiştir.